Revit dersler. Şimdi iç sıvaları aşağı yukarı hallettiğimizi varsayarak e, dış sıvaları yapmayı e, deneyelim. E, şurada şunu seçtiğimizi farz edelim. Şurasının açık cephe olduğunu düşünüyoruz. Şu üç taraf, U şeklindeki üç taraf toprak altında kalıyor diye e, düşünüyoruz. Şimdilik e, belki şuraya bir istinat duvarı falan koyarak veya bu binayı e, komple e, mirror ile e, sağ tarafa doğru kopyalayacağımız için e, şu arazi işine girmiyoruz ama şu cephede e, bir e, sıva kalınlığı tariflemek istiyoruz. Burada ne yapalım? Yani e, şurada bir e, bizim şeyimiz olacak, garaj alanımız. E, buraya belki iki tane araç sığdırabilir miyiz, sığdıramaz mıyız bilmiyorum. Bir bakalım. E, İki aracı sığdırabiliriz. E, o zaman garaj kapısını açarken şu kolona yakın açmak e, mantıklı olacaktır manevra açısından. Sadece ebatlarını görmek istedik. Şimdi dışarıya ne yapabiliriz? Ee, işte bir, bir buçuk santimlik bir düzeltme sıvası atsak, e, ardından e, taş yünü koysak, e, sonra da e, işte bir e, yarım santimlik e, bir sıvı atıp boyayla bitirsek olur diye düşünüyorum. Wall açalım. Daha önce yaptığımız e, bir e, çalışma var. E, şunu e, bir edit edelim. Şuraya bir yere atalım bu duvarımızı. Bunu böyle tariflemişiz e, ve biz bu şeyleri değiştirelim. Mesela e, sıvamızı on beş milim alalım. Şu e, ikincisi e, thermal air layer olarak koyalım ve bunu rigid insulation yapalım. Onu rigid insulation, şunu da plaster yapalım.
OK dedik. Ee, şu elli milim olacaktı. beş yazmışız. Üstüne bir tabaka daha koyalım ve diyelim ki bu da finish olsun. Ve bunun da e, malzemesi render tak, e, tan texture. Okey, bunu yukarıda e, var mı yok mu hatırlamıyorum. Varmış, replace dedik. Okey dedik. Ve yukarıya aldık. Buna da bir <coughs> beş milimlik kalınlık e, atıyoruz ve e, toplamda bizim altmış beş yetmiş milime çıkıyor kalınlığımız. Burada şimdilik e, wrapping at ends'i exterior olarak e, bıraktık. Apply dedik ve OK dedik. Şöyle bir e, şeyimiz oldu. E, thickness'ımız oldu. E, bunun da adını değiştirelim artık. Diyelim ki bu e, elli, altmış beş, yetmiş milim. Böyle adlandıralım. Dış duvar tecrit ve sıvası. OK dedik. Şimdi e, yapacağımız olay şunu e, align edip mesela şuna şurayı ve daha sonra da bunu e, baştan başa götürüyoruz. Ve şurayı da ayarlıyoruz. Hizalama yapıyoruz şurası için. Bu şekilde bir e, dış duvar tariflemiş oluyoruz. Üç boyutta baktığımızda e, işte eğer bunun şuradan başlamasını istiyor isek onu aşağıya kadar çekiyoruz ama bence bu yükseklik normaldir. Şimdi şuradan tekrar kontrol ediyoruz. Kapalı otopark seviyesi eksi elliden başlıyor. Unconnected değil. Zemin katta ee, şimdilik sıfıra kadar gitsin bu e, duvarımız. Şimdi şu section box'ımızı yukarı çektiğimizde nereye kadar çıktığını görüyoruz. Zemin kat hizasına kadar çıkıyor. Bunu ileride uzatacağız.
E, şimdilik şu e, bitiş malzemesinin e, rengine, kılına, tüyüne pek fazla e, girmiyoruz. Sadece ne yapabiliyoruz onu e, göstermeye çalışıyorum. E, bir de ne yapabiliriz? Şu duvarlara bir e, koruma sıvası atabiliriz. Düzeltme veya koruma sıvası atabiliriz. E, onu da e, yapmakta bu aşamada fayda var. Onu da iki santimlik duvarla yapalım. Duvar sıvası şu. Planda koymak gerekiyor aslına bakarsanız. Şuradan şöyle koyduk. Bu iki santimlik e, duvarımız için align dedik. Şunu şuraya kadar getirdik ve e, duvarımızı şöylece uzattık. Yakından çalışı, çalıştığımız zaman yine e, hizalama align tool'umuz ile bunu buraya çektik ve e, bunu da bence şuraya kadar getirelim. Şu öbür dış sıvayı uzatalım. Okey, bir denememizi yapalım. Bu buraya geldi ve dış duvar e, burada bitti. Neyse, şimdilik e, işimizi görür. Peki. E, bunu aynen alıp öbür tarafa e, mirror etmemiz mümkün. Buradan dersek karşıyı buldu. Okey. Şimdi kaldı şurası. E, create similar'la gidelim bu sefer. Wall center line değil, finish face exterior alıyoruz. Space'te yönümüzü değiştirdik. Şuraya gelirsek birleştirmesi lazım. Ve birleştirdi. Şimdi dış duvarımızı da e, hallettik. Yalnız e, şu üç tane dış yani dış sıva gibi koruma sıvası daha doğrusu. Şunların kodlarını bir kontrol edelim. Ee, kapalı otopark eksi elliden başlasın. Unconnected değil. E, zemin kat sıfıra kadar çıksın. Okey. Şimdi üç boyuttan bunu e, gör, görürsek e, bütün etrafımızdaki şeyleri kapatmış olduk. E, duvarlarımızı.
<clears throat> Problem şuradaki e, bu e, olay şu e, bu bir duvar olduğu için bunu e, editlemek gerekiyor. Çünkü olmayan yere kadar inmiş. Onu nasıl yapabiliriz? Pick line alırız. Şunu işaretleriz. Burada şuraya işaret koyarız. Sonra trim extend'le bunları işaretleriz ve e, duvarımızı bu şekilde tariflemiş oluruz. Yani döşemenin üstünden başlayarak giden bir e, şey e, duvar oldu. Simetrik olduğu için tekrar bu duvarda uğraşmayalım diye bunu delete edelim. Bunu bu sefer e, mirror edelim. Bir şeyler üst üste geldi dedi ama e, bir kontrol edelim. Evet, burada bir problemimiz yok. Şuraya gelelim. Burada da bir problemimiz yok. Yalnız şu altta nedir bunlar? Duvarlarımız aşağı doğru e, kaçmış. Onları düzeltmek gerekiyor. Planda bakalım. O duvarımız hangi duvar? Ha. Bunlar e, aslında bizim bodrum katta çalışacak duvarımız. Hı. Bu da bodrum katında çalışıyor asansörümüz. Sanıyorum sorun halloldu. Evet, iki tane duvar sarkmıştı. Onları da halletmiş olduk. <clears throat> Ee, dış duvarları da bu şekilde hallettikten sonra e, sanıyorum bu katta e, sıvalarla ilgili, duvar ve sıvalarla ilgili ilk adımları atmış oluyoruz. Kapı ve pencere koymamız lazım. Buraya bir e, şey e, kapalı otopark kapısı koyacağız. Şuraya ve şuraya birer pencere atarsak e, dışarıda yapacak başka bir işlemimiz kalmıyor. Revitdaşlar.